Merhaba arkadaşlar, ben Akhisar Gençlik Merkezi'nden genç gönüllü Dilara. Bugün sokakröportajı yapacağız.
Hemen mikrofonu uzat Duygu ablaya.
Ne diyorsun ya?
O kağıdı bana ver.
İstemiyorum.
İstemiyorum diyor ama buradan ayrılmıyor bak.
<laughs> Ya! Genç olmanın en güzel yanı nedir Duygu abla?
Vallahi en güzel yanı <laughs> sorumluluk sahibi değilsin. <laughs> Ve enerjiksin. İnsanlar, gençler enerjinin tadına varsınlar.
Hala enerjiksin daha ne? <laughs> 18 yaşındaki size ne demek isterdiniz?
18 yaşında olduğumun değerini bilirdim yani. Yaşımın değerini bilirdim. Dolu dolu yaşamaya çalışırdım daha çok.
Sence gençliğin renkleri neler?
Mavi.
Mavi, oo çok güzel.
Bir de sarı.
<laughs> Sarı, bence de. Merhaba Dilek Hocam, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olun. 18 yaşındaki kendinize ne tavsiye edersiniz?
Orada kalmasını tavsiye ederim.
<laughs> Gelmesin buraya.
Hayır, gelmesin, orada kalsın.
Gelme gelme istemem istemem istemem.
Gençliği hangi renklerle tanımlarsın?
Gençliğin rengi yoktur. Her renk gençliği tanımlayabilir.
Gençliği hangi renklerle tanımlarsınız?
Turuncu, önceden çalışmıştım.
Sarı herhalde derdim ya.
Ben en çok maviyi seviyorum.
<laughs> Bir daha 18 yaşında olsanız kendinize ne tavsiye edersiniz?
Sen! Vay canına! Ne diyor bu?
Zaten daha 18'im ben.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben söyleyeyim istersen, 18 yaşında olsam kimseye kendimi açıklamaya çalışmazdım. Olduğu gibi herkes kabul etsin derdim, üzülme derdim.
Fırat abicim, amcacım. <laughs>
Şimdi ne olacak? Sus, meşgul etme, düşünüyorum. Ne kadar sürer? Belli olmaz. İyi.
Bir şey demeyeyim ben artık bu kelimeden sonra, ne diyeyim ya? Dedeye kadar gittik.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Gençliği hangi renklerle tanımlarsınız?
Rengarenkler, tek bir renge sığdırmak mümkün değil.
18 yaşındaki kendinize ne tavsiye edersiniz?
Ufkunu daha geniş tut derim.
Gerçekten. Eda.
Efendim?
Sence genç olmanın, çocuk olmanın en güzel yanı nedir?
Eğlenmek.
Eğlenmek, oyun oynamak değil mi?
Evet, çok eğlenceli oluyor.
Peki, gençliği, çocukluğu hangi renkle tanımlarsın?
Pembe, mavi, bir de beyaz.
Benim renklerim bunlar. <laughs> Güzel giymişim o zaman. Sen de çok şıksın, bayıldım. Ay görebil. Peki size göre genç olmanın en güzel yanı ne?
Gezip tozabiliyorsun rahatça.
<laughs> Gençliği hangi renklerle tanımlarsınız?
Bazen siyah, bazen beyaz, <laughs> genel bazen.
Genelde.
Direkt kırmızı. Ya, yeşil ya, direkt Yeşil.
Kırmızı.
Gençlik Merkezi'ni hiç duydunuz mu?
Duydum.
Genç olmanın en güzel yanı ne?
Vallahi ya şöyle söyleyeyim, pek böyle bir şeyler umurunda olmuyor ya, aman daha gencim <laughs> falan diye. O güzel oluyor ya.
Peki Gençlik Merkezi'nde ücretsiz kurslardan haberin var mı?
Evet var.
Hiçbir katılım olmadı.
Daha öncesinde birkaç tane kursa katılmıştım.
Oo, çok güzel.
Evet. Daha da inşallah buna <laughs>
<laughs> Devamı da gelecek. <laughs> Peki gençliği hangi renklerle tanımlarsın?
Gençliği kırmızı ve mavi renklerle tanımlarım. <laughs>
<laughs> Peki bir daha 18 yaşında olsan kendine ne tavsiye verirsin?
Kendime ne tavsiye verirdim? Vallahi anı yaşamaya çalışırdım. Şeyden çok, nasıl diyeyim, sınav kaygılarından, gelecek kaygılarından daha ziyade anı yaşamaya bakardım.
Hocam NTV'den
Bir dakika, bir dakika.
NTV.
<laughs> Yaşlı amcaları almayalım.
Hangi kameraya konuşuyor?
<laughs> Genç olmanın en güzel yanı nedir Murat abi?
Heyecan dolu olmak.
18 yaşındaki kendine ne söylemek isterdin?
Aynı şekilde devam et. Hiç bozma.
Ya.
Doğru bildiğinden şaşma. İmrenerek takip ediyorum. Mavi yelekliler, kırmızı yelekliler.
Biz de sizi.
Çok teşekkürler. <laughs> Gençlik Haftası'nda güzel bir konser. Bu güzelliğe mavi yelek ve kırmızı yelekleri katarak güzelliğimize güzellik kattığınız için teşekkürler. İyi ki varsınız gönüllü gençler. Gençlik ve Spor Bakanlığımıza bu güzel imkanlar için teşekkür ediyoruz. Gençler her şeyin en güzelini hak ediyor. Bu ülkenin geleceği olan gençlerimize dolu dolu programlar, etkinlikler, faaliyetler Gençlik Merkezi olarak yanınızdayız.
Kestik. <laughs>